Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de bu renklerde ipler kullanacağım. Tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi de yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. İkişer zincir çekerek bu şekilde yazmamızın kenarını tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. Bir, iki, üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. beş tane zincir çekiyorum. Birleştirdim ve sık iğne bir, iki, üç, dört, beş, altı yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Burada ben zincir çekmiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Böyle serum halkası kullanacağım. Kırmızı poşeti olanı. Sizler sekiz tane zincir çekip içerisini doldurabilirsiniz. Hemen sık iğne ile serum halkasına ipimi birleştirdim. Ve bir, iki, üç, iki tane pardon. iki tane zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. iki, iki şeklinde trabzanlar yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Sık iğneyi de birleştirdim. Ve hemen trabzanın üzerine sık iğne ile geçiyorum ve sık iğne bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. İki tığ battı boylarında yine bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım, iki tığ battı atlıyorum. Yine üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum.
beş zincir birleştirdim, yine sık iğne iki, üç, dört, beş, altı. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. İki tane zincir çekiyorum. Yanındaki tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir, hemen yanına geçiyorum. İki çiçek arası da bu şekilde çimen oluşturuyorum. Çiçek gövdesinde oluşturduk. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir birleştirdim. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. iki zincir birleştirdim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur yapıyoruz. Şimdi çiçeğimizi oluşturalım. İpimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek düğümledim ve geliyorum arkadaşlar. Buradaki çimenin tepesindeki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Bir, iki defa doladım. Hemen geliyorum. İlk trabzanın tepesine ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Hemen yanına ikinci trabzan, yanına üçüncü trabzan, yanına dördüncü trabzan. Bu şekilde dört tane trabzan oluşturdum. beş tane zincir çekiyorum, çevirdim. İlk trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilk kirpiğimi altı zincirle başladım. beş zincir çekiyorum. İkinci kirpik. üç, dört, beş. Bir tane de sık iğne. Bir tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım ve geliyorum yanındaki trabzanın tepesine. iki, iki, iki şeklinde trabzan. bir, hemen yanına iki, hemen yanına üç, yanındakine ve dört. beş zincir çevirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesine birleştirdim. bir, iki, üç, altı zincir ve doğru tarafı çevirdim. Birleştirdim. beş zincir, ikinci kirpik, üç, dört, beş, bir tane de sık iğne. Bir tığ battı boylarında örümcek oluşturdum. İki defa doladım. Hemen yanındaki trabzanın tepesine birinci trabzan, ikinci trabzan, üç, dört, beş zincir çevirdim, birleştirdim. altı zincir, beş zincir, ikinci kirpik, üçüncü kirpik, dört, beş, bir tane de sık iğne. Yine bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım, hemen yanındaki trabzanın tepesine bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beş zincir çevirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesine birleştirdim. altı zincir, tekrar zincire sabitledim. beş zincir, ikinci kirpik, üçüncü kirpik, dört, beş, bir tane de sık iğne. Ve buradaki çimenin tepesindeki zincir yuvasına da sık iğne ile çiçeğimi sabitledim arkadaşlar. Burada da bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Modelimi oluşturdum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yine kalıp gibi bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi e, yapılışı kolay, herkesin de kolaylıkla yapabileceği bir model. Şu şekilde göstereyim hemen sizlere. Yazma kenarında güzel durdu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Sanırsam bu ipin biraz kalın, bu ipin biraz ince. O yüzden küçüklü büyüklü oldu. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.